Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Cenil. Bugün kanalımda bir konuğum var. Konuğumun adı, adınız nedir? Maya. Evet, konuğumuzun adı Maya. Maya ile beraber bir kutu açılış videosu yapıyoruz bugün. Şöyle bir ürünümüz var. Bu ürün bir Powerbank. Magsafe özellikli bir Powerbank. Recci marka. Recci Pathfinder Series. Nasıl, beğendiniz mi? Evet, beğenmiş. Şimdi hemen uzatmadan açalım hızlı hızlı. Bakalım içinden ne çıkıyor. Siz açmak ister misiniz Maya Hanım? Jelatinini aç hemen. Heh, evet. Çok güzel. Evet. Evet. Şunu da şuradan. Şunu da yırt. Evet. Recci Pathfinder serisi 3 in 1 olarak geçiyor. Hem saatinizi hem telefonunuzu hem de kulaklığınızı, tabii kablosuz bağlantıyı destekliyorsa, kablosuz şarjı destekliyorsa şarj edebiliyorsunuz. Ben bu marka ile ilgili YouTube'da çok fazla video bulamadım. Bir power bank alacaktım. İşte Teknosa'ya, Vatan'a, MediaMarkt'a falan gittim. Oradaki ürünlere bakarken bu hani alışveriş merkezlerinde ortada cep telefonu kılıfı falan satan yerler oluyor ya. Orada bunu gördüm. Evet. Bir baktım falan, şekli falan çok hoşuma gitti. Sonra da satın aldım. Şimdi hemen açıyoruz. Şöyle nasıl açacağız? Şu arkadaş bunun açılmasını engelliyor. <laughs> Hemen açmam gerekiyor. 20 watt kablolu, 15 watt da kablosuz şarjı desteklediğini ve 10.000 amper gücü olduğunu söylüyor. Bakalım şimdi açtık. Şöyle ürünümüz çıktı. Al bakalım, kullanma kılavuzlarını bir kontrol et. Tamam mı? İyi mi kullanma kılavuzları? Evet, bakın ürünümüz şöyle. Bence çok şık gözüküyor. Bunu böyle arkasını açtığımız zaman şöyle açamadım ya. Ha, yapışmış. Tabii ilk defa kullanıldığı için. Stand olarak da kullanabiliyorsunuz. Bayağı güzel. İnşallah sağlıklı bir şekilde telefonumuzu şarj eder. Siz de kontrol edin. Nasıl? İyi mi? Malzeme kalitesi falan nasıl? Evet, iyi. Bence de bayağı iyi. Bakayım. Şurada bir açma kapama butonu var. Alt tarafta bir tane, şu alt tarafta değil de aslında yan tarafında bir Type-C girişi var. Aslında bunun, ne oldu? Ne? Ne oldu ya? <laughs> Evet. Type-C girişinin yanında olması iyi. Çünkü böyle stand olarak kullandığımızda şöyle koyuyoruz. Buradan da Type-C'yi takıyoruz. Şarj olmaya başlıyor. Bakayım, Type-C kablosu da var içerisinde. Type-C kablosu da şöyle çok uzun olmayan bir Type-C kablosu. Bu arada Damla Hanım da burada. Damla Hanım, gözükmek ister misiniz? Damla Hanım gözükmek istemiyormuş. Evet. Type-C, evet, Maya gözükecek. Şimdi içinden böyle kablo, kağıtlar, mağıtlar bir şeyler çıktı. Kullanma kılavuzudur falandır filandır. Evet, tekrar ediyorum. 20 watt kablolu, 15 watt da kablosuz şarj ediyormuş. Ve 10.000 miliamperde kapasitesi varmış. Recci Pathfinder Series RPBW19 modeli. Şöyle göstereyim. Güzel değil mi? Şimdi telefonda deneyelim bakalım çalışacak mı?
Herhalde içinde şarjı vardır. Bir bakalım bakalım. Şöyle bakın, şurada içi de gözüküyor. İçindeki elektronik aksamı da görebiliyorsunuz. Düğmesine bastım. Işıkları yandı. Falan filan. Evet, şimdi bakalım telefonu şarj edecek mi? Şimdi bak, bunu buraya koyuyorsun Maya. Buraya koyuyoruz. Bak, şarj olmaya başladı.
Bana olacak mı?
Şarj olmaya başladı, gördünüz mü?
Bana da olacak mı?
Hayır, sadece kablosuz şarjı destekleyen telefonlarda oluyor. Şöyle arkasında stand olarak da kullanabiliyoruz. Bence boyutları gayet güzel. Ne diyorsun? İyi değil mi? Bence de iyi ya. Şöyle bir çıkaralım bakalım.
İyiymiş.
Çıkardık. Takalım.
İyiymiş.
Taktık. Bayağı güzel. Tamam. Şimdi bunu bir de şeyde deneyelim bakalım. Saati de şarj ediyormuş.
Ben getirip geliyorum.
Dur, burada benim saatim var. Bakalım saati de şarj edecek mi? Hemen koyalım şuraya.
Benim saatim şarj eder mi?
Evet. Saati de şarj etti. Göstereyim size. Bakın, şarj moduna girdi. Saatimizi de şarj ediyor. Bunu böyle saatinde acil durumlarda buradan böyle şarj edebilirsin. Bak, koyuyorsun. Bak, tık diye şarj etmeye başladı. Size de göstereyim mi? Bak, şarj modunda. Gördün mü Maya? Bir de kulaklığı da şarj ediyormuş. Bakalım kulaklığı şarj ediyor mu? Onu da deneyelim.
Nasıl ya? Ne zaman olacak?
Bak, kulaklığı da şarj etmeye başladı. Her şeyinizi tek bir powerbank ile şarj edebiliyorsunuz. Nasıl? Ürünümüzü beğendiniz mi Maya Hanım? İyi değil mi? Bence de iyi. Bir daha söyle, nasıl? İyi mi? İyi, evet. Damla Hanım?
İyi.
Damla Hanım da beğendi. Sen de gel. Evet, bir konuğumuz daha var. Konuğumuz Arya Hanım. O da gelsin. Tamam ya, sadece sen mi çıkacaksın? Tamam, sadece Maya çıkacakmış. Diğer konuklarımızı göremiyorsunuz.
Bu tarafa, bu tarafa.
Şimdi ben bu Powerbank'i kullanmaya başlayacağım. Bakalım ne kadar şarj ediyor.
Tek konumuz Maya.
10.000 miliamper herhalde. Yani
Sen biz görünmüyoruz.
bir kere şarj etse benim telefonumu kurtarır.
Biz gözükmüyoruz. Sen.
Ben iPhone 15 Pro kullanıyorum. Gün içerisinde bazen akşama doğru şarjım %20'lere falan düşüyor.
Evet sen. Evet sen bak. Sen.
Yani beni kurtarsın yeter. 3 kere 5 kere şarj etmesini beklemiyorum zaten. Şurada bir jelatin de varmış, onu da çıkaralım. Şu kısım bakın bayağı güzel gözüküyor. Şöyle bastığınız zaman ışıklar, bildirim ledleri falan var.
Sen.
Evet. Şurada jelatini de varmış. Onu da çıkarayım.
Bak sen göz.
Neyse arkadaşlar, tamamdır. Görüşürüz. Ben bu Powerbank ile ilgili telefonu işte ne kadar şarj ediyormuştur, İyi midir ya da pil sağlığına bir etkisi oldu mu olmadı mı, onların hepsini size söylerim.
Görüşürüz de görüşürüz de. Bay bay de. Bay bay de.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi Maya Hanım?
Bay bay de.
Bay bay. Hadi hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay. Bay bay de kız. Bay bay de.
Bay bay.
Bağır. Çok güzel oldu. Hadi hoşçakalın.